Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Bacon Hair Destruction oynayacağız. Ve oyunumuza hemen geçelim. Evet arkadaşlar, böyle bir oyun çok güzel. Ben bu oyunu çok sevdim. Arkadaşlar ne oldu? Bir dakika, kameraya bir şey oldu. Hemen kamera. Heh, tamam. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Bacon Hair Destruction oynayacağız. Çok güzel bir oyun. Ben bu oyunu çok sevdim. Gerçekten böyle bulutları öldürüyorsunuz. Rahatlatıcı bir oyuna benzeyebiliyor. Her şeyi patlatabiliyorsunuz böyle. Bütün her yeri. Rahatlatıcı oyun yani bu. Çok güzel yani. Sizin de oynamanızı tavsiye edebilirim. Evet. Koşuyoruz. Ne bakıyorsun lan? Ne bakıyorsun oğlum? Ne bakıyorsun lan? He? Çık lan dışarı. <laughs> Ne bakıyorsun oğlum? Hakikaten ha. Patlatırım bak seni. Allah belanı vermesin. Bu ne ya? Öldük. Ne bakıyorsun oğlum? Hakikaten bak. Bak. Ne bakıyorsun? Tövbe tövbe. Allah Allah ya. Ne bakıyorsun hocam? Evet, patlatmaya başladım. İşte bu. Allah. Patlat. Lan ne oluyor? Ne oluyor lan? Lan ne oluyor? Oha. Ağaç yıkıldı. Arkadaşlar bu ne ya? Ağaç falan yıkılıyor. Cidden çok güzel bu oyun. Evet. Merhaba. <laughs> Komiklik yapmayı çok seviyorum. Bu ne abi? Ne yapıyorsun? Okul mu bura? Ev mi? Selamünaleyküm. Evet. Herkese merhaba arkadaşlar. İki yere basınca zıplıyor. Çift zıplama. Şimdi buradan ben birilerini bir vurayım. Lan düştüm. Neyse. Ba ba ba. Ba ba. Bana mı vuracak lan? Oha. Oha. Nasıl uçtum ben? Yok artık. Yok artık cidden ya. Durun bir dakika. Bomba. Bomba gücü. Bombayla her yeri patlatmayı çok seviyorum ben ya. Çok rahatlatıcı oyunlar bunlar. Öleceğim. Ah, ölmedim. Hayır hayır hayır.
Arkadaşlar bu arada tavsiye ettiğim bir kanal da var. Prenses Havva Nur benim arkadaşım. Okuldan arkadaşım. Onun kanalında da abone olabilirsiniz. Çok güzel bir kanal. Çok güzel videolar çekiyor. Prenses Havva Nur arkadaşlar. Kanalın ismi. Çok güzel videolar var cidden. Neyse. Gelin lan buraya. Hayır oğlum. Şuraya çıkalım. Oy. Havalı çıkışlar. Ya abi ya. Düşüyorum. Evet. Buradan vurabiliriz abi birilerini. Keltoş babana koş. <laughs> Harita sıfırlanıyor. Harita sıfırlanıyormuş. Sıfırlandı. Evet, biraz piknik yapalım. Oha. Yuu. Ne oluyor lan? Oha, şeyi götürebiliyorum. Evet. Çok değişik. İşte. Nasıl yapabiliyorum lan ben bunu? Oha. Evet. Volavo, volavo, volavo. Ne bakıyorsun? Ha? Merhaba abi. Selamünaleyküm. Ben burada çok fazla bilmiyorum da gezdirsene burayı. Sana gezdirmem. Bunu yapayım. Tamam mı? Sana gezdirmem. Bunu yaparım. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Aa. <laughs> Evet. Gelin lan buraya. Hayırdır oğlum? Evet. Her yeri yıkacağım. Çok rahatlatıcı ya bu oyun. Bu arada ben bu oyunu çok seviyorum. Ben buraları niye parçalayamıyorum lan? Hemen sıktık. Oha, çatıyı aldık. Oy. Merhaba. Bura benim çadırım artık arkadaşlar. Burada takılabilirim. Sen burada ne arıyorsun? Ha? Ne arıyorsun sen burada? Benim çadırımda ne arıyorsun? Çadırımdan git. Burası benim evim artık, çadırım. Oha. Oy bak. Ters takla. Her yeri yıkacağım. Aa, bunun da çadır var. Komşuyuz ha dostum. Komşuyuz demek ki. Komşuyuz. Ova. Yık. Dök. Parçala lan. Al işte. Öldük. Yık, dört, parçala, kır. Her yeri yık. Parçala. Evet arkadaşlar, başka bir oyuna geçebiliriz. Evet arkadaşlar, şimdi Hair Pressing Test Beta oynayacağız. Çok komik bir oyun. Çok güzel bir oyun. Saçlarımız dalgalanıyormuş bu oyunda. Çok değişik bir oyun. Hemen girelim. Evet, yükleniyor.
Ve girdik. Evet. <coughs> Evet. Komik bir oyun dedim zaten. Bu ne abi ya? Çok komik. Domuz kuyruğu. Tövbe estağfurullah. <coughs> Lan saçım gitti. Saçım geri geldi. Abi bu nasıl oyun ya? Aa, lan. Ne oluyor lan? Arkadaşlar bu kadar uzun saçlı olabilir miyiz? Oha bak buldum. Oha. Aa. <laughs> Ne oluyor lan? Aa, merhaba. Ben de seninle sallanabilir miyim? Oğlum keltoş oldum. Şuraya gidelim. Buna ne? Lan buna ne? Abicim bu nasıl oyun ya? Allah belanı. Evet, değişik bir saç aldım. Süper uzun. Süper uzun. Neresi süper uzun abi? Oğlum evet. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte uzun saçlarımla denizde yüzeceğim. Evet. 1 milyon izlenme değil mi? Oha. Yılan gibi lan. Evet arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte <laughs> bu ne lan? Bugün sizlerle birlikte bir 10 metre, 1 metre saçımla denizde yüzdüm. 1 milyon izlenme abi değil mi? Çok iyi. Oğlum hile buldum lan. Dur. Buradan atlayacağım ben. İntihar ediyorum. Artık intihar ediyorum. Bay bay. Oha öldüm lan. Cidden güzel yapmışlar. Oğlum bu ne abi ya? Utancımdan ölüyorum. Bu ne abi? Tiplere bakar mısınız? Cidden uzun. Uzun saç aldım. Neresi uzun abi? Kısa burun. Abi nasıl çeviriyoruz? Uzuna basıyorum. Bakın. Uzuna bastım. Kısa. Nereye kısa abi? Oo dur. Oha! Çok iyi bir şey buldum. Bak döndüre döndüre. Bak döndürüyorsun ya. Hop. Abi oyunu bug'a sokuyorsunuz var ya. Ne oluyor lan? Oha. Oha. Domuz kuyruğu süper uzun. Oha saçıma bak. Evet. Saçlarımda yüzme. <laughs> Çarpıla çarpıla gidiyor bak şimdi. Ne yapıyorsun sen? Evet arkadaşlar. Buradan çıkamıyorum. Ha. Koşma yok mu bu oyunda? Bu ne oğlum? Allah belanı. Ne ara ışınlandım lan ben buraya? Ne oluyor abi bu oyunda ya? Bak sıkıştım mesela. Oyunu bug'a sokacağım.
Evet, baga sokarak çıktım oyunu. Ama öldüm. <laughs> Evet, çok komik bir oyun ya bu. Neyse arkadaşlar, başka oyuna da geçebiliriz. Bay bay. Başka oyuna geçebiliriz. Evet arkadaşlar, başka bir oyuna daha geçtik. Hair Places falan bir şey yazıyor. Tam okuyamadım ama öyle bir şey. Hemen oyuna girelim. Evet, giriyor şu an. Evet, mor yeri. Bunlar ne lan? Altın saç. Ha. Bir tane saç seç diyor bize. Böyle bir saç, böyle saç şey yapmayak ya. Böyle bir saç. Evet, tamam, seçtik. Herhalde başka bir dünyaya atıyor bize. Şu anda giriyoruz. Bu ne lan? Oy! Arkadaşlar ben aşık oldum. Siz oldunuz mu? <laughs> Tövbe tövbe. Ana menüye dön diyeceğim abi. Lan geri dön. Dur şimdi çok komik bir bildiğim saç var benim. Onu yapacağım. Heh, bu. Arkadaşlar başlayalım. <laughs> Arkadaşlar bu Roblox'a gelseydi ne yapardınız? Yani yorumlara yazın alttan. Bu çok komik değil mi? Bak bu yorum, bak. Bu Roblox'a gelseydi ne yapardınız? Cidden böyle sallanıyor sürekli. Bu ne abi? Noodle kafa gibi. Affedersiniz ama ona benziyor yani. Tam bir harfini söyleyeyim. B'ye benziyor cidden. Affedersiniz ama yani. Arkadaşlar bu ne ya? Tövbe tövbe. Düşünsenize gerçekten saçım böyle oluyormuş bir anda. Çok komik olur cidden. Arkadaşlar bu ne? Hakikaten bu ne ya? Abi bak, yaprak sarma mı yaptınız? <laughs> Bu nasıl saç? Oh yeah. Bak dur. Hareketler yapalım biraz. Lan hareketler nerede? Hareketler mi silinmiş? Herhalde yapamıyoruz. Evet, şimdi gitar çalacağız. Have a little to fly. Have a little to touch the sky. Have a little. Oy, çok iyi dalgalanıyor. Oy. Saçları görüyor musunuz? Have a little to fly. Have a little to touch the sky. Lulu. Ya abi bu nasıl oyunlar ya?
Hakikaten. Saçlara bakar mısınız? Çok tatlı değil mi? Aynı benim kardeşim. Kardeşim bu videoyu gördükten sonra beni gebertecek ama. Ya bu değil tutar. Evliyle tutar aşksa. Ya abi şuradaki benim güzel saçlarıma bakın. Bir de buradakine bakın ya. Bu ne abi ya? Bu ne ya? Allah Allah. Bu ne abi? Hakikaten bu ne? Tövbe tövbe. Neyse başka oyunumuza geçebiliriz. Arkadaşlar burada da başka bir oyun, Building Destroyer, yani binaları yıkıcı, bina yıkıcı. Arkadaşlar hemen geçelim oyunumuza ve burada. Evet, acaba ne yapacağız burada? Ben niye hareket edemiyorum hocam? Hocam hareket edemiyorum. Lan. Reset çekeyim bir dakika. Bir şeyler oldu şu an. Reset çek. Lan. Aa, ne oluyor? Arkadaşlar. Hah. Hocam yürüyemiyorum ben. Niye yürüyemiyorum? Bir saniye. Ben niye yürüyemiyorum hakikaten? Aa, işçi oldum. Oh yeah. Oh yeah. Abi niye yürüyemiyorum? Dur, PvP kapatak. Dur. Neyse arkadaşlar çıkıp tekrar gireyim ben. Sonra bakayım yürüyebiliyor muyum? Evet arkadaşlar çıkıp tekrar girdim ve artık evet yürüyebiliyorum, güzel. Ben şurada çok komik bir şey gördüm. Şurada adam dans ediyordu. Ama o şu an nerede? Neyse binaları yıkmaya başladım. Dur. Takayım bunu. Oye lan. Oha. Lan daha videoya başlamadım. Ne oluyor? Dur. Buraları yıkalım hemen. Hıa, hıa, hıa. Evet, daha sakin olmalıyım. Evet. Oba. Evet. Merhaba abi. Bant çekici kafana vurabilir miyim? Şu. PvP açık. Oha. PvP açık. Dövebiliyor muyum? Abi çok güzelmiş lan bu. Ben yıkmalı şeyleri çok seviyorum abi. Bak nedense ben yıkmalı şeyleri o kadar çok seviyorum ki. Pat. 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 Hoba. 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 Abi dur şu evi yıkalım. Merdivenlerden mi çıkalım? Çıkmadan alttan alttan deviriyoruz. Neyse alttan alttan devirek sonra düşünce evi parçalayalım. Öyle bir şey mi var? Öyle bir fikrim var. Ama devrilmezse yok. Fizik kurallarına aykırı hocam. Hocam devrilmedi. Hocam fizik kurallarına aykırı.
Lan. Oğlum bu ne? Bu ne? Bu oyun nasıl bir şey? Bu nasıl oyun? Oha. Hocam bir dakika. Ne oluyor? Lan şuralara çık lan, dur. Ne oluyor, ne oluyor? Örümcek gelse beni yiyecek. Lan gelecek. Ateş püskürtüyor. Poposundan mı ateş püskürtüyor ya? Tipe bak. Neyse ben burayı kırmayacağım. Burası çok şey uğraştırıcı. Abi ne? Teker lastiği. Kır. Kır mı diyor? Aha kırdım. Evi de kıralım. Şu a, şu a. Oh yeah. İşte bu. İşte bu. Oh yeah. Evet. <laughs> Arkadaşlar. Kıramıyorum. Hocam. Ha! Evet, biraz daha sakin olmalıyım cidden. Çok sinirliyim. <laughs> Kıramıyorum. Camı kır. Camı patlat. Merhaba. Görünmez adam var herhalde. Bunun üstüne çıkalım. Vuralım. Kır. Kır. Her yeri kır. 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 Kırsana, ne yapıyorum ya? Benim daha kaliteli silahlar almam lazım bu arada. Aa, bunu kırabiliyor muyum? Kır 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 kır. Çabuk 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 çabuk. Oy. 39 dolarım oldu. 40 dolarım oldu şu anda. Ne yaptım? Arabayı sürüyorum neredeyse. Araba hayalet oldu. Şu tekerleğe bakar mısınız arkadaşlar? Oy, şunu parçalasak. Üf. Bu ne? 50 dolar, 100 dolar. Bu ne abi? Oy, şu F-16'yı parçaladım. Kaç bu? J1'miş. Ne F-16'sı? 1 31 52 11. Bu ne lan? Kır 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 kır. Kır bunu, kır bunu, kır bunu. Daha kaliteli silahlar almak lazım ya. Bu hiçbir şey işe yaramıyor abi. Hiçbir şey yaramıyor. Dükkana girek. Dükkan. Bu ne? Abi ne oldu? Oo, şu patlayıcı şeyini alamıyor muyum? Yok. Neyse. Bu ne? Bu ne işe yarıyor ya? Hadi, hadi bakalım. Bunu daha iyi mi kırıyoruz yoksa? Aa, ne yapıyorsun? Ne oluyor lan? Benim karakter çarpıldı bir anda. Kır. Kır, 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 kır. Aha bak, şu dans edelim diyordum işte. Az önce. Ne yapıyorsun lan? Ne diyor? Marvel me mes etme. Öl. Ölsene lan. Pislik herif. Oha.
Abi yanlış dedim. Abi. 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 Lan yürü git lan sen de. Hayırdır oğlum? Ha? Allah belanı vermiş. Ben bunu öldü. Yuh. Bir vurdu tekme attı lan. Bir vurdu uzaya uçtum. Cümle kuramadım. Evet kır. Kır. Neyse kaliteli şeyler alalım. Dur. Aha. Vah. Kaliteli dükkana girelim. Şuradan. Evet. Ne varmış? Ne alabiliyoruz? Öyle bir şey alamıyoruz. Ha, hamburger aldım. Dur dur. Hamburger. Lam lam lam. Evet. Artık hamburger aldım. Daha iyi vurabilirim. Ha, ha, la, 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 la. La, ya, la, ya, la, ya, ala. Neyse arkadaşlar çok uzun sürdü. Bayağı bir uzun sürdü. Videoya like atmayı, abone olmayı unutmayın. Görüşürüz ve bye.